Herkese merhaba arkadaşlar. Melek Hoca ben. Eskişehir'den sevgiler, selamlar. Bu videoda size İslamiyet Öncesi Türk Edebiyatı'nın ikinci dönemi yani yazılı edebiyat dönemini anlatacağım. Bu tarafı da açtım. Yine karşılaştırarak hani dinlemek isterseniz diye. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz siz de. Sözlü edebiyat dönemi için ne demiştik? Ne zaman başladığını bilmiyoruz ama 8. yüzyılda bittiğini biliyoruz demiştik. Çünkü 8. yüzyılda neye geçiyoruz arkadaşlar? Yazılı edebiyat dönemine geçiyoruz. Kaç alfabemiz var burada? İlk alfabemiz olan Göktürk alfabesi ve arkasından Uygur alfabesini kullanacağız. Yani yazılı edebiyat döneminde ikiye ayırıyoruz. Göktürk ve Uygur dönemi. Bazen sınıflara girdiğimde bazı arkadaşların kaç alfabe kullandığını bilmediğini fark ediyorum. Mesela şöyle bir öz eleştiri yapın bakalım. Alfabelerimizi sırasıyla biliyor musunuz? İlk alfabemiz Göktürk. Arkasından Uygur alfabemiz geliyor. Sonra Arap alfabesi, arkasından şükürler olsun ki Latin alfabesine geçiyoruz. Peki Göktürk döneminde hangi eserler verildi? Göktürk döneminde bir eserimiz var, Göktürk yazıtları. Aslında Göktürk yazıtlarından önce bir eserimiz var. Onun adı Yenisey Yazıtları, 6. yüzyılda yazıldığı düşünülüyor Göktürk alfabesiyle. Ama okunamıyor arkadaşlar, silinmiş. Okunamadığı için de ilk ürünümüz olarak biz Göktürk yazıtlarını kabul ediyoruz. Tekrar ediyorum. İlk yazılı ürünümüz aslında Yenisey yazıtlarıdır. Ancak okunamadığı için ilk yazılı ürünümüz olarak Göktürk yazıtlarını kabul ediyoruz. 8. yüzyılda yazılan. Nedir Göktürk yazıtları? 3 tane dikili taştan oluşur. Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına dikili 3 dikili taştan oluşur arkadaşlar. Göktürk yazıtları de ne anlatılır? Kısaca bağımsızlığımız anlatılır arkadaşlar. Bağımsızlık savaşımız, Çinlilere karşı verdiğimiz bağımsızlık savaşımız anlatılır. Türk bütünlüğünü yeniden kurmak, işte düşmanlarımızın hediyelerine itima etmememiz gibi şeyler anlatılıyor Göktürk yazıtlarında. Kim anlatıyor peki bunları? Yazarı Tonyukuk ve Yollu Tigin arkadaşlar. İlk büyük Türk edibi sayılan Yollu Tigin ve Tonyukuk yazıyor. Tonyukuk kendi taşını kendisi yazıyor arkadaşlar. Kültigin ve Bilge Kağan yani kardeşlerinkini ise Yollu Tigin'e yazdırıyor. Peki bu Göktürk yazıtlarının önemi nedir? Bir, Türk adının geçtiği ilk yazılı belgedir. Türk edebiyatının ilk yazılı örnekleridir. Peki bu kitabeleri kim buluyor? Kitabeleri aslında bu kitabelerden ilk söz eden kişi birçok kaynakta geçmez. Tarihçi Cüveyni'dir. Tarihçi Cüveyni, Tarihi Cihanı Guşa adlı eserinde Orhun yazıtlarından söz etmiştir. Ama çok da itibar görmemiştir. Onun öncesinde İsveçli bir subay Starhemberg kitabeleri bulmuştur. En sonunda kitabeler tamamen bulunup Danimarkalı Thomson ve Rus yazar Radolf tarafından okunmuştur. Gördüğünüz gibi Türkler değil yabancılar okumuştur. Orhun yazıtları bizim için çok değerli bir eserdir. Çünkü bizim ilk yazılı ürünümüzdür. Türk adının geçtiği ilk yazılı belgedir. İlk yazılı ürünümüzdür. Bağımsızlık savaşımız anlatılır. Üç dikili taştan oluşur. Yazarları Tonyukuk, Vezir Tonyukuk ve Yollu Tigin'dir. Tonyukuk kendi taşını kendisi yazmıştır. Bizzat kendisi. Kültigin ve Bilge Kağan'ınkini de Yollu Tigin yazmıştır. Tekrar edelim. Yazılı edebiyat dönemi 8. yüzyılda, sözlü edebiyat dönemi bittikten sonra başlamıştır. İki döneme ayırıyoruz: Göktürk ve Uygur dönemi. Göktürk döneminde iki eser var: Yenisey yazıtları ve Göktürk yazıtları. Ama bu iki eserden birincisi Yenisey yazıtları okunamadığı için arkadaşlar Göktürk yazıtları kabul ediliyor. Cüveyni'yi unutmayın bakın. Cüveyni'nin sorulma ihtimali çok yüksektir. Ben olsaydım sorardım. Adam ilk söz eden kişi değil mi? Niye ismi geçmesin ki? Evet, biraz önce de söyledik. Not olarak bir daha bir daha yazmışım. Göktürk yazıtları Türk kelimesinin ilk kez kullanıldığı eserdir ve burası çok önemli. Göktürk yazıtları ilk nutuk, diğer adıyla ilk söylev, nutuk veriyor çünkü adam bize öğüt veriyor. Ve ilk siyasi anı örneğidir. Başından geçen olayları da anlattığı için kime? Siyasilere ilk siyasi anı örneği olarak kabul edilir. Peki ilk edebi anı örneği neydi? Düşünün bakalım. İlk siyasi anı örneği Orhun yazıtları. İlk edebi anı örneği ise Babür Şah'ın yazdığı Babürname'ydi arkadaşlar. Tekrar edelim mi? Göktürk yazıtları, Türk adının geçtiği ilk yazılı belge, Türk edebiyatının ilk yazılı örnekleri, İlk nutuk yani söylev, ilk siyasi anı örneği gördüğünüz gibi çokça ilki ve çok değerli bir eser. Aynı zamanda ilk söz eden sorunun gelme ihtimali çok yüksek. Cüveyni. Evet, Uygurlar ne yapmış? Uygurlar biraz sapıtmış arkadaşlar. Şimdi Göktürkler tek tanrı inancında olup hiçbir kültürden ve hiçbir dinden etkilenmemişlerdir. Bu yüzden öz Türkçeyi kullanmışlardır ama Uygurlar birazcık sapıtmış. Farklı farklı dinlerle etkileşime girmişler. Budizm, Manizm gibi farklı kültürlerden etkilendikleri ve farklı dinlerle etkileşime girdikleri için onlardan sözcükler de almışlardır. Yabancı sözcükler. Bakın burada ne diyor? Çıkmış sınav sorusu. Uygurlar farklı dinlerden ve kültürlerden etkilendikleri için eserlerinde yabancı sözcükler de mevcuttur. Göktürklerde mevcut değildir. Çünkü onlarda öz yani tek tanrı inancı vardır. Evet, Uygur döneminde dönemden kalma birçok hikayenin yanında kökünç denilen sorulabilir bir tür ilkel tiyatro eserleri de vardır. Uygur alfabesi 14 harften oluşur arkadaşlar. Göktürkler, Göktürkçe 38 harften, bakın burada yazıyor. 38 harften. Uygurlar ise 14 harften oluşur. Bu dönemde bilinen ilk Türk şairi Aprun Çurtigin'dir. Yakınlarda sormuştum ama siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz? Belki de seneye izleyeceksiniz 2021 yılında. Instagram'da sormuştum. İlk Türk şairi, bilinen ilk Türk şairi Aprun Çurtigin'dir. Uygur döneminde 4 tane eser var. Altın Yaruk, altın ışık demek. 8 yükmek, 8 cennet demek. Kalyanam Kara ile Papam Kara, iyi prens, kötü prens. Irk Bitik, fal kitabı, fala ve büyüye de düşkünler bu arada. Aynen sizin olduğunuz gibi. Altın Yaruk'la 8 Yükmek dini kitaptır arkadaşlar. Dini ahlaki kitap. Kalyanam Kara ile Papam Kara iyi prens, kötü prens hikayesi anlatılır. Irk Bitik fal kitabıdır. Şöyle soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Uygurlara ait bir eser değildir diye sorabilir. Evet arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı bitti. Gördüğünüz gibi kısa bir konu. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Eskişehir'den sevgiler, selamlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.